Sultan birinci. Ahmet'in kanunnamelerinde vardır. Müslüman, Müslüman, Müslümanın giymiş olduğu çarık sarı çarık olacak. Yahudi ve Hristiyanın giymiş olduğu çarık ise yeşil veyahut da lacivert renkli olacak. Niye? Hatlar belli olacak. Bitti. Hak batıla karışmayacak. Müslüman hamama gittiği zaman giyeceği takonyanın, kayışının süsü farklı, Yahudi ve Hristiyanınkisi farklıydı. Müslüman, Hristiyan ve Yahudinin giydiği takunyayı giymeyecek. Müslümanın banyo almış olduğu musluk farklı, Yahudi ve Hristiyanın banyo almış olduğu musluk farklı olacak. Hatlar belli olacak. At izi şimdi it izine karıştı. Sapla saman birbirine karıştı. Onun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu saflar peki karışmış olduğu sürece rahmet vermeyecektir. Ya eyyühellezine amenu kûnû ensarallah kemâ kâle İsâ ibn Meryem lil havâri men ensâri ilallah. Kal havâriyyûn nahnu ensarullah. Cenab-ı Hak diyor ki ey iman eden kullarım, Allah'ın dinine yardımcı olun. Hani Meryem'in oğlu İsa demişti ki millete, ey insanlar, Allah'a giden yolda kim bana hizmet edecek? Kim bana yardımcı olacak? Kâlel havâriyyûne nahnu ensarullah. Havariler dedi ki, on bir kişi bunlar. İsa Aleyhisselam'a iman ettiler. Nahnu ensarullah. Ya İsa dediler, biz bu davada seninle beraberiz. Başladılar çalışmaya, emri maruf yapmaya. Ne oldu sonra? فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ. Saflar netleşti diyor Allah Celle Celaluhu. Bir grup iman etti, bir grup küfretti. Tamam mı? Hatlar ayrıldı mı? Ayrıldı. Sonra ne oldu? فَاَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Arkadan iman edenlere destek verdik, dünyaya hakim oldular. Burada kal arkadaş. Burada kal. Tamam mı? Esas burası. E şimdi burada camideyim. E biraz sonra neredeyim peki icabında? Televizyon karşısında put kesiliyorum icabında. Birisinin bir şovuna, aa ne muazzam şov yaptı ya. Vay şu elbise ne kadar güzel yakıştı ona vesaire ki Allah'ın sevmediği bir şeyse eğer bitmiştir iş. Mevla'dan yardım beklemeye, istemeye yüzümüz kalmamıştır. Allah Celle Celaluhu böyle çaprazlara düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ama, ama nasıl ki her uçağın bir kalkış pisti vardır, bir kalkış pisti vardır. Müslümanın da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu uçuşunun yegane pisti namazdır. Namazın hakkının verilmesidir. Allah burada hepimize kamil iktidarlar nasip eylesin.